Selamlar, kanalıma ve yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz de yerindedir. Dostlar, bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Nothing C M F Buds'ı inceleyeceğiz. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum ama her videomda olduğu gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer içeriklerimi faydalı buluyorsanız kanalıma abone olarak ve videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Daha fazla destek olmak isteyenler de katıl butonu sayesinde veya bu videoya güzel bir yorum bırakarak da bana destek olabilirsiniz diyorum ve kutu saklamayı sevenler için kutu tasarımıyla incelememize başlayalım. Kutumuza ilk baktığımızda oldukça sade ve küçük bir kutu bizi karşılıyor. Ön kısmında kulaklığımızın kendisini burada görebiliyoruz. Sol üst köşemize baktığımızda C M F by Nothing'i burada görebiliyoruz. Kutumuzun ön kısmında farklı bir şey de yok. Zaten kutu oldukça sade bir yapıda. Yan kısmına geçtiğimizde burada ufak tefek teknik detaylardan bahsedilmiş. kırk iki desibele kadar gürültü engelleme, on iki nokta dört milimetre biyofiber sürücülerden, burada yüksek kaliteli sesten, uzun süreli bir batarya kullanımından, dört tane H D mikrofonu olduğundan ve çift cihaz desteğinden yan kısmında bahsedilmiş. Diğer yanına baktığımızda burada C M F by Nothing'i yine görebiliyoruz. Aynı şekilde direkt logosunu da burada görebiliyoruz. Videonun devamında zaten bu direkten bahsedeceğim. Kutunun arka kısmına geldiğimizde ise yine burada ufak tefek detaylardan bahsedilmiş. Dileyen arkadaşlar videomuzu burada durdurup arka kısmında okuyabilirler. Evet, kutu tasarımımız da bu şekildeydi. Şimdi de dilerseniz kutu içeriğinde neler çıkıyor kısaca ona bakalım. Evet, masamıza geçtik dostlar. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden kutumuzu açalım. Bu arada birazcık sesimin tonu değişmiş olabilir. Kusura bakmayın, sanırım biraz üşüttüm ve videonun bu kısmını birkaç gün sonrasında çekiyorum aslında. Şöyle kutumuza zaten bakmıştık. Alt kısımdan kutumuzu açalım. Kutu içeriğini çekmece tarzı yapmışlar dostlar. Şuradan tutup çekebiliyorsunuz ve kutu içeriği tamamen tek parça olarak çıkıyor. Şöyle kutumuzdan bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor ama bu kullanım kılavuzu bu arada bayağı kullanım kitapçığı olmuş. Bayağı detaylı bir kullanım kılavuzu yapmışlar diyebilirim. Eğer takıldığınız bir nokta olursa buradan faydalanırsınız. Sanırım burada uygulamalarını indirebilmek için Q R kodları bulunuyor ama zaten ben uygulamayı size göstereceğim. Play Store'dan ve App Store'dan rahat bir şekilde indirebiliyorsunuz. Kutu içeriğimize ilk baktığımızda ise burada yedek kulak tıpaçlarını görebiliyoruz. Sanırım üzerinde medium olanı var ve burada en küçük ve en büyük boyda yedek kulak tıpaçları bulunuyor. Yani toplamda üç farklı boyutta yedek kulak tıpacımız var. Şöyle ben kulaklığın kendisini çıkaracağım. Ben bu arada bunu daha önce çıkardım ve yaklaşık bir haftadan fazla kullandım dostlar. Ee, yani bu şekilde çekiyorum. Bu arada fark etmişsinizdir, kutu içeriğinden herhangi bir şarj kablosu çıkmadı. Keşke burada küçük de bir şarj kablosu koysalardı, aslında güzel olabilirdi. Neyse, aslında çok da problem değil. Type-C girişli olduğu için kulaklığımız her yerde zaten bir kablo bulabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Şöyle şunu da çıkardıktan sonra gördüğünüz gibi kulaklığımızın tasarımı oldukça şık ve sade. Oldukça sade bir tasarım var aslında ama güzel görünüyor. Bu sadelik bence Nothing'in en güzel yaptığı şeylerden bir tanesi. Şöyle kapağımızı da kaldırayım. Biraz yakından göstermek istiyorum. Oldukça sade ve şık kulaklıklarımız bulunuyor burada. Yani kutu içeriğinde duruşu bile bence gayet hoş görünüyor. Tabi burada yine sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Benim gerçekten bu kutu tasarımı hoşuma gitti diyebilirim. Şöyle kulakçıkların bir tanesini çıkaracağım. Biraz daha yakından bakalım. Burada gördüğünüz gibi dokunmatik bir tane butonumuz bulunuyor. Bu butonu özelleştirebiliyorsunuz ve uygulamada zaten ben birazdan göstereceğim.
Çok da büyük olmayan bir kulaklığımız var burada. Zaten ben kulakta nasıl durduğunda şu anda arka plana koymuşumdur. Oldukça şık göründüğünü söylemeliyim. Kulağa taktığınızda gerçekten kibar görünüyor. Yani tasarım olarak ben gerçekten beğendiğim burada belirtebilirim. Şöyle kapağı kapatalım. Burada gördüğünüz gibi dönen bir tane tekerleğimiz bulunuyor ama bu tekerleğin herhangi bir işlevi yok dostlar. E, Buds ikide bu tekerlek üzerinde özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. İşte şarkıyı atlat, ses seviyesini aç vesaire gibi ama bunda sadece döndürebiliyorsunuz. Ben açıkçası bunu birazcık stres çarkı gibi sürekli böyle döndüre döndüre oynuyorum. Hoşuma gitti yani, değişik bir detay olmuş. Şurada da şöyle yakından göstereyim. Görebildiğiniz üzere iki tane delik bulunuyor. Bu deliğe taşıma ipi bağlayabiliyorsunuz. Yani taşıma ipi kullanan pek olduğunu zannetmiyorum ama yani böyle bir opsiyon sunulmuş. Zaten taşıma ipiyle de nasıl durduğunu ben ekrana koyarım. O şekilde de bakabilirsiniz. Şarj kutumuzun arkasına baktığımızda ise düz bir tasarımı bulunuyor. Herhangi bir şey bulunmuyor. Şöyle yan kısmına geleceğim. Burada gördüğünüz gibi bir tane Type-C girişimiz var ve bir tane de eşleme butonu var. Yanlış hatırlamıyorsam, eğer yanlış söylüyorsam bunu düzeltin lütfen. Buna bastığınızda şöyle gördüğünüz gibi burada bir ışığımız yanıyor. Eğer bu ışık kırmızı yanıyorsa da şarja takmanız gerektiği anlamına geliyor. E, herhangi bir şekilde kutu üzerinden şarj seviyesini göremiyorsunuz. Ama telefona bağladığınız zaman uygulama üzerinden şarj seviyesi görünebiliyor. Evet, aslında tasarımında çok fazla inceleyecek bir şey yok. Ben oldukça sade ve şık bulduğumu zaten belirtmiştim. Siz de görüşlerinizi yorumlara yazarsanız. Şimdi de dilerseniz uygulamasına bir kısaca göz atalım. Bakalım uygulaması bize neler sunuyor. Telefonu da aldım dostlar. Uygulaması bu şekilde Nothing X yazarak bulabiliyorsunuz. Hem App Store'da hem de Play Store'da rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Evet, Bluetooth'u açtım, tekrar uygulamaya geçtim. Şu anda yeni cihaz eşleştirme kısmı geldi. Şöyle bir tekrar tarama yapalım. Bakalım Nothing'i bulacak mı hızlı bir şekilde. Bu arada kullandığım Android cihaz birazcık yavaş olduğu için ben de geç bulabilir. iPhone'larda biraz daha seri buluyor. Bunu da belirteyim. Dostlar, eşleme modunu alabilmek için şuradaki tuşa birazcık basılı tuttuğunuzda gördüğünüz gibi buradaki ışık yanıp sönmeye başlıyor. Bu eşleme modunda olduğu anlamına geliyor zaten. Eşleme modunu aldığımda direkt olarak kulaklığımı buldu. Şöyle üzerine tıklıyorum. Bu cihazı kurun diyor. Hemen hızlı bir şekilde kuralım. Evet, şu anda ilk eşlemeyi yaptık. Zaten eşlendiğinde şöyle görünüyor. Burada bize kulaklığı nasıl kullanabileceğimizi e, kısaca tanıtıyor. Gördüğünüz gibi buradaki kulaklığın üzerindeki butonu dokunmatik olarak kullanabiliyorsunuz diyor. Çift tıklamayla ileri sarma, aramaları cevaplama veya kapatma yapabiliyormuşsunuz. Üç kez dokunduğunuzda geri sarma, gelen aramayı reddetme diyor. Tabi bunları özelleştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi basılı tuttuğunuzda da gürültü kontrolüne geçiyormuş. Yani gürültü engelleme modunu açıp kapatıyor sanırım basılı tuttuğunuzda. Gördüğünüz gibi şu anda şarj seviyelerini görebiliyorum ve ikisinin de şarj seviyesi tamamen dolu. Buradan hangi kulaklığı özelleştirecekseniz üzerine bir kere tıklamanız yetiyor. Herhangi bir kulaklığı seçebiliyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi dokunmatik yüzeyi özelleştirebilmeniz için farklı ayarlar bulunuyor. Ben şimdilik hiçbirini özelleştirmeyeceğim. Zaten hepsini biliyoruz. Equalizer kısmı var dostlar. Şöyle Equalizer'a tıkladığımızda burada hazır ayarları görebiliyoruz. Bu da rock, pop, elektronik, klasik veya Vokalleri iyileştir olarak farklı modlar var veya özel olarak kendiniz de bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ultra bass kısmını bence kesinlikle kullanırsınız. Piyasada bu tarz kulaklıklarda bas veren bir kulaklık bulmak gerçekten zor ve Nothing bunu çok iyi yapıyor. Ve gerçekten iyi yapıyor. Bu, bu konuda şaka yapmıyorum. Bas konusunda gerçekten beni tatmin etti kulaklık ve ben üçüncü seviyede kullanıyorum. Yani default haliyle kullandığım halde bas verimi gerçekten iyiydi. Ve bu bası verirken de kesinlikle sesleri bozmuyor. Onu da belirteyim. Hani dilerseniz ben çok baslı sevmiyorum derseniz de buradan bası kapatabiliyorsunuz zaten hızlı bir şekilde. E, default halde açık olarak ve üçüncü seviyede geliyor. Bunu beşinci seviyeye kadar yükseltebiliyorsunuz ve birinci seviyeye kadar da düşürebiliyorsunuz. Ben şimdilik default ayarda bırakacağım. Gürültü kontrolüne geldiğimizde burada üç farklı mod bulunuyor. Kapalı, şeffaf mod ve gürültü iptal, yani gürültü engelleme modu. Uygulamada zaten Nothing'in klasik e, sade bir arayüzünü kullanıyor. Nothing'i bu yüzden gerçekten seviyorum. Biraz fazla övdüm ben bu markayı ama Nothing'in ürünlerini gerçekten seviyorum dostlar. Ben çok böyle kafa karıştıran şeyler hoşuma gitmiyor benim. Her şeyi sade yapmış. Hani ne nerede diye aramanıza gerek yok. Uygulamaya girdiğinizde ana sayfada tüm ayarları görebiliyorsunuz. Yani yapabileceğiniz her şey burada. Ekstra olarak da şu köşede gördüğünüz ayar butonuna tıkladığınızda kulağınıza taktığınızda tespit edebilmesi için bir ayar bulunuyor. Yani e, yanlış hatırlamıyorsam kızılötesiyle bunu sağlıyor. Kulağınıza taktığınızda müzik başlıyor veya çıkardığınızda müzik duruyor. Onu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan kapatabiliyorsunuz da yani. Düşük gecikme modu var. Eğer oyun oynayan biriyseniz benim gibi telefonda düşük gecikme modunu kullanabilirsiniz. Düşük gecikme modu da ortalama iki yüz milisaniye gibi bir değer veriyor bize ve bu tarz kulaklıklar için gerçekten ortalama bir değer olduğunu söyleyebilirim. Çift bağlantı kısmını yine buradan yapabiliyorsunuz. Yani ikinci bir cihaz bağlayacaksanız çift, çift bağlantıyı buradan açıyorsunuz ve çift bağlantı yapabiliyorsunuz. Aynı anda hem laptopunuza hem de telefonunuza bu sayede bağlayabilirsiniz veya iki tane telefonunuza da bağlayabiliyorsunuz. Kulaklıklarımı bul var. Buna bastığınızda şöyle kulaklık bulu açtığınızda da bu sesi duyuyorsunuz dostlar. Evet, çok fazla ses vermiyor ama yine de böyle bir şey yapmışlar. Uygulamada göstermek istediğim son bir şey kaldı. Onu da şuradaki üç noktaya tıklayarak görebiliyorsunuz. Burada haber muhabiri diye bir şey var dostlar. Haber muhabirini açtığınızda burada oturum açmanız gerekiyor. Ben şu anda açmayacağım. Güncel haberleri size uygulama üzerinden aktarıyor. Evet, sesli olarak bunu okuyor yapay zeka sayesinde. Bu da yeni gelmiş bir özellik. Zaten burada beta olduğu da yazıyor. Onu da bu şekilde açıp güncel haberlerden, güncel teknolojik haberlerden haberdar olabilirsiniz. Burada farklı uygulama ayarları da bulunuyor. İşte uygulamanın temasını vesaire değiştirebiliyorsunuz ama ben şu an onlara girmeyeceğim dostlar. Dilerseniz de buradan iyileştirme programına katılabilir ve uygulamadaki hataları tespit etmesi için Nothing'e yardımcı olabilirsiniz. Evet, uygulamamız kısaca bu şekildeydi. Şimdi de dilerseniz kulaklığımıza bir ses testi yapalım. Tabii mikrofonla bunu size birebir aktarmam çok da mümkün değil ama yine de bu testi ben ekleyeceğim. Merak eden arkadaşlar için bir referans olmuş olur.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice.
Kulaklıklarımızın ses performansı da bu şekildeydi. Tabii ki bir mikrofonla size bunu birebir aktarmam çok da mümkün değil ama bunu eklemediğim zaman da yorumlarda çok fazla soran kişi oluyordu. O yüzden böyle bir testi de ekledim. Bu arada kutumuz mıknatıslı bir yapıda. Bunu ben az önce atladım sanırım. Bu şekilde kutuya hızlı bir şekilde yapışabiliyor. Yani bıraktığınızda yapışıyor ve gördüğünüz gibi kesinlikle düşmüyor. Kapağı da gerçekten sert bir şekilde kapanabiliyor. Şimdi de dilerseniz kulaklıklarımızın mikrofon testine geçelim. Bakalım mikrofonu nasıl çalışıyor.
Evet dostlar, şu anda sesimi Nothing C M F Buds'tan duyuyorsunuz. Şu anda kapalı bir mekandayım, yani odamdayım. İçeride ses bu şekilde geliyor. Telefonla konuştuğunuzda da ses aşağı yukarı aynı geliyor dostlar. O yüzden bir telefon görüşme kaydı eklemedim buraya. Zaten kendimi arayabileceğim ikinci bir telefonum da yok şu anda. İç mekanda ses bu şekilde. Bir patlama testi yapalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Ses nasıl geliyor? Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi de gürültülü bir mekan sesi açacağım ve sesi o şekilde size aktarmaya çalışacağım. Bakalım o şekilde ses nasıl gelecek. Evet dostlar, şu anda da gürültülü ortam sesi açtım bunu simüle edebilmek için. Normalde dışarıda bir video çekmiştim ama onu maalesef ki kaybettim. Nereye, videoyu nereye yedeklediğimi bulamıyorum şu anda. Oldukça yüksek bir ses seviyesinde e, gürültülü ortam sesi açtım. Dışarıdan araba sesleri geliyor, konuşma sesleri, çatal kaşık sesleri. Şu anda mikrofon sesimi nasıl alıyor? İnanın hiçbir fikrim yok. Umarım iyi alıyordur. Yorumlarınızı bekliyorum. Ses testimiz de bu şekildeydi.
Nothing C M F Buds'ın teknik özelliklerine gelecek olursak kulaklığımızın toplam ağırlığı elli iki nokta seksen dört gram ve kulaklığımız kırk iki desibele kadar olan sabit gürültüleri engelleyebiliyor. Yolda veya metroda yürürken çevre seslerini oldukça iyi kestiğini söylemeliyim. Yine kulaklığımızda on iki nokta dört milimetre biyofiber ve özel T P O sürücüler bulunuyor. Bu sayede oldukça net tiz sesler verebilirken güçlü bir bas deneyimi sunabiliyor. Tabii bu ses kalitesinin arka planında Dirac ile yapılan özel bir çalışmada bulunuyor. Gerçek kullanıcı anketleriyle en iyi ses deneyimini sunmayı hedeflemişler. Ve bunun sonucunda da en popüler beş farklı equalizer ayarını da uygulamaya eklemişler. Kulaklığımızda dört farklı H D mikrofon olduğundan da video başında bahsetmiştim. Bununla birlikte Clear Voice teknolojisini de içerisinde barındırıyor ve olabilecek en iyi şekilde sesimizi karşı tarafa iletiyor. Bu kadar özellikten bahsettik. Bunları sağlarken de uzun ömürlü bir batarya olması gerek. Kulaklıklarımızın kutusu dört yüz altmış miliamper kapasiteye sahip ve kulaklıklarımızın kendisi ise kırk beş miliamperlik bir kapasiteye sahip. Kulaklığımızda bu batarya kapasiteleri sayesinde A N C kapalıyken sekiz saatlik bir kullanım süresi vaat ediyor. A N C açıkken de bu süre beş buçuk saat olarak belirtilmiş. Ve oldu ki kulaklığınızın şarjı bitti. Kutuya on dakika koyduğunuzda size yaklaşık olarak iki buçuk saatlik bir kullanım deneyimi tekrar sunabiliyor. Kutusuyla birlikte toplam kullanım süremiz ise otuz beş saat. Kulaklıklarımız bağlantı konusunda da Bluetooth beş nokta üç ile desteklenmiş. Yine merak edenler için desteklediği Bluetooth profillerini de ekrana ekledim. Son olarak da I P elli dört sertifikası ile suya ve toza karşı dirençli. Yani yağmurlu havalarda veya spor esnasında Bu kulaklıklarla herhangi bir şekilde endişe duymanıza gerek yok. Kulaklığımızın teknik detayları da bu şekildeydi. Dilerseniz şimdi kapanışa geçelim. Ve bir videomuzun daha yavaştan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kulaklığımızın teknik detayları da bu şekildeydi. Kulaklık hakkında son birkaç şey söylemek gerekirse dostlar, ben tasarımını oldukça beğendim. Ve yüksek bir bas seviyesi verebilmesi benim için oldukça iyi bir deneyimdi. Tabi bunu yaparken tizleri de oldukça iyi veriyordu. Malzeme kalitesi de hiç fena değil. Eğer anahtarınızın veya bozuk paralarınızın yanına koymazsanız kolay kolay çizilmiyor üst gövdesi. E ben birkaç kere anahtarla aynı yere koydum. Yani üzerinde böyle belirgin bir çizik yok ama böyle yüzeysel çizikler oldu tabii ki de. Eğer bu kulaklığı alırsanız anahtarla aynı cebe koymayın benim gibi. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Şarj süresine gelecek olursak da benim hiçbir zaman böyle kulaklığın şarjı bitti derdim olmadı açıkçası. Zaten sekiz saat bir kullanım oldukça uzun bir kullanım oluyor. Yani ben kimsenin de kolay kolay sekiz saat boyunca aralıksız bir müzik dinleyeceğini düşünmüyorum. Eğer öyle bir birisi varsa da zaten kulaklığı tekrar bir on dakika kutuya koyarsınız ve kullanmaya devam edersiniz diye düşünüyorum. Tabii benim bu saydıklarımdan çok sizin ne düşündüğünüz önemli dostlar. Siz Nothing C M F Buds'ı nasıl buldunuz? Yorumlarda konuşalım. Eğer videomu da buraya kadar izlediyseniz artık bir like'ınızı alırım. Bu arada videonun başında Nothing Phone bir veya Nothing Phone iki almayı düşündüğümü söylemiştim. Ben bu ay içinde muhtemelen alacağım o telefonu. Eğer Nothing Phone bir alırsam iki bin yirmi beş yılındaki tecrübelerimi size aktaracağım bir videoda çekebilirim diye düşünüyorum. Eğer merak edenler varsa da şimdiden kanala abone olsun ve bildirimleri açsın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.